bir gol mü attın hocam? üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bir gol.
Yani hepsi kupalarla beraber hepsi üç yüz yirmi.
Ya inanılmaz tabii. Hocam kaç kişiyi sakatladın?
<laughs> Onu bilemiyorum.
Ya kaleciye mesela elini kırdığın kaleci oldu mesela.
Yani şöyle. Yok yok öyle bir şey yok ya. Yani böyle baygınlık geçirenler oldu tabii. O da şöyle oldu.
<laughs> Baygınlık.
Ee, penaltıyı kurtardı.
<laughs>
O gün e, kaleci hiç kıpırdamadı biliyor musun? Hani ben bazen diyorum oyunculara veya kaleci kıpırdamayın, düz durun. Genelde ortaya vururlar ya sert. Ben de hep sert vurduğum için.
Tamam.
O gün kaleci hiç kıpırdamadı. Top geldi ona, bu tabii vurdunca tabii bayağı da açılmışım. Biraz e, darbeli oldu ve bir ambulans geldi.
Tabii.
Biraz ondan uğraştı sahanın arkasında. Sonra tekrar oyuna devam etti.
<laughs> Peki frikikte sakatladın oldu mu?
Ya vurduklarım oluyor. Canı yananlar oluyordu. Şey, bir, bir gün Suat Kaya'ya vurdu top Galatasaray maçında. Onun da canı yandı. Yani ama ben tabii ya canı yanıyor işte.
Nerede? Nerede hocam?
Ya bazıları zaten girmek istemiyordular baraja.
Kim girmek istemiyordu hocam?
Hiçbiri girmek istemiyordu öyle baktığın zaman.
Gir, istemiyorum.
Ama sonuçta girmek lazım baraj yani bu. Karşıda vuran vurucu Hami Mandıralı. E,
Peki bunun muhabbetini yapıyorlar mı saha içinde? Ya vurma işte sert vur.
milli takıma gelince yapıyorduk.
Ne, ne diyorlar mesela hocam?
Ya frikik olduğu zaman kimse girmek istemiyordu diyordular bana.
Kim?
Ama sonuçta giriyordular tabii.
Tabii.
Yani bir vurucu var yani orada bir tane topa iyi vuran bir adam var.